Merhaba, bu video Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümü bitirme projem olan sualtı aracını tanıtacağım. Bu aracın diğer araçlardan farkı motorların servo ile hareket edebilmesi. Aracımız 4 ana parçadan oluşuyor. Su geçirmez gövdesi, robotun motorlarının bulunduğu kollar, robotun yoğunluğunun ayarlanabildiği sistem, bir tane de kumandası. Robotumuzun üstten görünüşü bu şekilde. Arkadan görünüşü bu şekilde. Burada anahtarı, şarj girişi, işte motorlar için motorların kabloları, servonun kablosu, bir de kumanda ve Raspberry Pi iletişimi sağlayan Ethernet girişi bulunmakta. Ön tarafı cam. Burada kamerası bulunmakta. Bu kamera kayıt almaya yarıyor. Ayrıyeten bu sualtı aracını otonom yapmak istediğimizde Raspberry Pi ile bu kamera ile yapay zeka ile görüntü işlemi yapmasını sağlıyor. Ama şu anlık sadece kumanda ile çalışabilmekte. Aracımızın içini göstereyim. Aracımızın elektronik parçaları düzleştirdiğimiz bir PVC borunun üstünde ve altında bulunmakta. Bu PVC sualtı robotunun içinde bulunan kızaklara girmekte. Bu şekilde içeride sabit bir şekilde durmaktadır. <clears throat> Ön tarafında Raspberry Pi, Raspberry Pi'nin beslemesi için bulunan kendi cihazı olan UPS hat. Önünde kamera, Raspberry Pi'ye bağlı olan Arduino. Buradaki bağlantı hem besleme olarak hem de Raspberry Pi'dan da kod atabiliyoruz. Ayrıyetten dışarıdan atabiliyoruz. Yani <clears throat> bağlantı burada iki farklı bir şekilde kullanılmış oluyor. Arduino mikro denetleyici olarak kullanılıyor. Arduino'da servoların, motorların bir de kumandanın bağlantısı bulunmakta. Bunun hemen arkasında 4 tane ESC bulunmakta. ESC dediğimiz fırçasız motor sürücü olmuş oluyor. Burada 20 amperlik Skywalker'ın fırçasız sürücüleri kullanılmakta.
Alt kısmında batarya grubumuz. Bu batarya grubu değişti. Şu an çektiğim önceki videodan kaynaklı eskisi gözüküyor. Bu batarya grubu 2 seri 3 seri 2 paraleldi. Yeni yaptığım 3 seri 3 paralel. Bunda da birkaç sıkıntı vardı. Daha sonra anlatacağım. Ayrıyeten Maestro kontrol kartı. Bu servo kontrol kartı. Servoların açılarının istenilen düzeyde ayarlanabilmesini sağlıyor. Hem hızını hem de açıların kusursuz bir şekilde çalışabilmesini sağlıyor. Yan tarafında da Maestro kontrol kartını beslememizi sağlayan voltaj düşürücü var. Voltaj düşürücü 6 volt civarı bir çıkış vermekte. 12 volttan 6 volta düşürüyor. Aracımızın içi dışı bu şekilde. Kumandaya geçeyim. Şöyle kumandayı tanıtayım. Şimdi kumandamız bu şekilde, biraz Xbox kumandası gibi. Buradaki bu kumandanın yüzeyini aynı şekilde SolidWorks üzerinden tasarlayarak 3 boyutlu yazıdan çıktı aldım. İki tane joystick, bir tane Arduino Uno, bir tane NRF modülü, bir tane de altında pil bulunmakta. Şimdi robotumuz kablolu bir şekilde bağlantı kurmakta. O yüzden bu Arduino ile NRF'nin su altı robotunda bir kullanım amacı yok. Ben bunu sadece başka bir proje için yerleştirdim. Bir sadece su altı robotunda joystickleri kullanıyoruz. İki tane joystick var. Bu joystickler kumandanın altındaki şu Ethernet portuna bağlı. Buradan da Ethernet kablosu ile robota gitmiş oluyor. Arkasında pil var. Bu pil de aynı şekilde Arduino Uno'yu beslemekte. Arduino Uno'yu ayrıyeten de ha yok, sadece burada Arduino Uno'yu beslemekte. Kumanda bu şekilde. Güzel bir tasarım var. Bu NRF modülü 2.4 GHz ile çalışıyor bu arada. Neden kablosuz yapmadık diye sorarsanız da su altında kablosuz bağlantı çok sıkıntı. Hele ki Wi-Fi sinyaliyle gerçekten mümkün değil. Onun dışında ultrasonik sistemlerle bağlantı var. O da biraz maliyetli. Burada zaten bizim robotu yapma amacımız biraz otonom yapmaktı. Teknofest için hazırlanıyorduk. Teknofest'in görevleri vardı. Ama otonom kısmına gelemedik. Sadece burada kablolu bir şekilde çalışmasını sağlayabildik. O yüzden biz de zaten otonom amacı olduğu için kablolu yaptık. Böyle yüksek masraflara girmedik.
Kumandanın hareket videosunu izleyelim. Şimdi sol taraftaki joystick servoları hareket ettirerek su içindeki derinlik ayarını sağlıyor. Bu şekilde baktığı zaman bunun itki kuvveti aşağı doğru olmuş oluyor. Yani robot yukarıya doğru çıkmış oluyor. Böyle yaptığında da aşağı bir şekilde batırmış oluyor. Yatay durduğunda ileri gitmesini sağlıyor. Fırçasız motorlar tek yönde çalışıyor. Çünkü kullandığımız fırçasız sürücüler tek yönlü bir fırçasız sürücü. Bunun da o yüzden de tek yönlü olduğundan dolayı sağ sol hareketini mesela sağ tarafa gidecekse soldaki motorlar, sol tarafa gidecekse sağdaki motorlar çalışarak sağlıyor. Kumandamız bu şekilde çalışmaktadır. Robotumuzdaki genel olarak dışındaki bütün parçalar, şurada gördüğünüz motorları tutan bu yoğunluğunu ayarladığımız parçalar, bunların hepsini 3 boyutlu yazıdan çıktı alarak yerleştirdiğimiz parçalar. Bunların hiçbiri hazır değil. Burada 3 boyutlu yazıcının kendi tasarlamamızın bir avantajı da 3 boyutlu yazıcı kullanmamızın, kendimizin tasarlamamızın bir amacı da deneme yanılma yöntemini çok rahat bir şekilde uygulayabilmek ve ayrıyeten de maliyeti çok kısabilmek. Yani parça üzerinde bir değişiklik yapmak istediğimizde kolay bir şekilde hemen değiştirip çıktısını alıp tekrardan robot aracımıza yerleştirebiliyoruz. Buradaki pervanesi, nozzle'ı SolidWorks programı üzerinden çizilerek akış simülasyonu test edilerek robotumuza takılmıştır. Sualtı aracımızın tanıtımı bu kadar. Bunun daha sonra sızdırmazlık videosunu, yüzdürme videosunu, bu yoğunluğun ayarladığımız sistemin çalışma mantığını, onun dışında batarya sistemini nasıl yaptığımızı, bunları ayrı şekilde anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.